Evet, gergin bir yayda oluşturulan atma verilmiş. iki saniye sonra A noktasından geçen bir dalga B'ye ulaşıyor. O zaman şöyle yapalım. Tamamı yirmi dört ise o halde burası sekiz olacaktır. sekiz santimetre. sekiz santimetre, sekiz santimetre, sekiz santimetre. Aldığı yol, pardon, hız, hızdan bahsedelim. Hız eşittir yol bölü zaman. sekiz santimetre çarpı dört. dört tane sekiz var. Bölü tamamını iki saniyede geçmiş. dört kere sekiz otuz iki. ikiye böl on altı. on altı santimetre bölü saniyedir. Dalganın yayılma hızı normalde budur. Peki başka nasıl bulabiliriz? Hız eşittir dalga boyu bölü periyot. Bu bir. Dalga boyu şekle bakacak olursak sekiz sekiz on altı santimetre olduğu görülüyor. on altı santimetre. Bir dalganın oluşması için geçen süre neydi? Periyot. Periyot acaba kaç saniyedir? Şimdi bakalım. Buradan buraya dalganın bir yarısı, buradan da diğer yarısı dalganın tamamı. Şimdi burada bir dalga var, bir dalga da burada var. Şimdi tamamını iki saniyede almış. O halde burasını bir saniyede almış, burasını da yine bir saniyede almış anlamına gelir. Yani bir tam dalganın oluşması için geçen sürenin bir saniye olduğu burada da rahatlıkla görülüyor. Hız eşittir dalga boyu bölü periyot. Dalga boyu on altı santimetre, bir saniye. Buradan yine on altı santimetre bölü saniye olacaktır. Evet, böyle.